Değerli Köy T V izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza e, Osmaniye'den katılan Sissan Tarım Makinelerindeyiz ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Doktor e, Mehmet İsla, İsmailoğlu Bey var yanımızda. Ondan firma hakkında detaylı bilgiler alacağız. Mehmet Hocam, öncelikle hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. on yedinci Adana Tarım Fuarı'nın bölge çiftçimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Hoş bulduk.
Bugün fuarımızın ilk günü ama gayet başarılı, gayet katılımın yüksek olduğu bir fuar. İnşallah ilerleyen günlerde de bu yoğunluk devam eder.
Çok güzel. Osmaniye ama Adana siz ev sahibisiniz hocam.
Evet.
Yani e, bunu söylemek lazım. Bölgede gerçekten e, Türkiye'nin önde gelen firmalarından birisiniz. Bölgede de büyük çalışmalarınız var. Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Fuarın ilk günü, fuar nasıl geçiyor? Fuarı değerlendirerek başlayalım.
Söylediğim gibi fuar ilk günü Adana Fuarı zaten her zaman katılımın yoğun olduğu bir fuar. Bölge çiftçisinin, çevre il ve ilçelerin yoğunlukla katıldığı bir fuar. Biliyorsunuz Adana tarım bölgesi.
Evet.
Gerek narenciye üretimi açısından, gerekse tarla tarımı, bahçe tarımı açısından üretimin yoğun olduğu bir bölge.
Çukurova.
Çiftçilerimiz de yoğun bir şekilde katılım sağlıyorlar. Adana Fuarı beş gün sürüyor. Bugün ilk günü, pazar günü akşama kadar devam edecek. İlk gün olmasına rağmen, hafta içi olmasına rağmen katılım oldukça yüksek. İlerleyen günlerde de bu yüksek oranın devam etmesini temenni ediyoruz.
Çok güzel. E, buradan e, zaman sözü gelmişken de Mehmet Bey'e de e, bayağı oldu ama olsun, adı, fuardan e, sonra duymuştuk biz bunu geçen sene.
Evet.
Yine geçmiş olsun, bir ufak bir operasyon geçirmişti. E, firma sahibimize de büyük geçmiş olsun diyelim. Şu anda iyi zaten ama olsun, yine de buradan ekranlardan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey e, geçen yaz e, yaz döneminde ağır bir ameliyat geçirdi ama şu an sağlık durumu gayet iyi.
Evet.
Ondan da sizlere bol bol selamları var. E, çiftçilerimize e, Adana Tarım Fuarı'na bu vesileyle katılmalarını e, ümit ediyoruz.
Ee, Mehmet Bey, bakıldığı zaman siz de gerçekten toprak işlemede dediğim gibi Türkiye'nin önünde gelen firmalarından birisiniz. Biraz şöyle ürünleri tanıyalım. Sağ baştan başlayalım. Kameraman arkadaş zaten detayları şey yapacak. Biz buradan anlatalım.
Evet.
Neler var? Fuar hangi ürünlerle geldi?
Öncelikle şöyle firma hakkında bir bilgi vereyim.
Tabii.
Ben hangi alanlarda üretim yapıyoruz? Ee, Sissan Makine olarak biz bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri bu sektörün içerisindeyiz. iki bin sekiz yılında Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikamızı kurduk. Ee, o günden bu yana da Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde e, faaliyetteyiz. Şu an itibarıyla otuz beş farklı ilde bayimiz, üç farklı ülkede e, rutin ihracatımız mevcut. Ağırlıklı olarak biz e, toprak işleme gruplarında üretim yapıyoruz. E, bunların içerisinde e, gübreli, gübresiz, bağımsız ara çapa grupları, sabit ara çapa grupları var. E, rotavatör grupları var, patlatma çizel grupları var. E, bunun yanında da e, römork grubunda, helezon grubunda, bant grubunda üretim yapıyoruz.
Ayrıca bölgemizin bir narenciye bölgesi olması dolayısıyla da bahçe tarımına yönelik olarak da ürettiğimiz ürünlerimiz mevcut. Bunların içerisinde dal parçalama makinelerimiz tüm modelleriyle, tüm boyutlarıyla mevcut. Aynı şekilde rotavatör gruplarımızda da iddialıyız. Bununla birlikte kültivatör e, ve bahçe tipi, tarla tipi katı gübre dağıtma römorklarımız da mevcut. Burada görmüş olduğumuz mesela evet e, yeni ürünümüz e, tandem tipi e, katı gübre dağıtma römorku.
Yeni bir ürün var, evet.
Bu on tonluk tandem tipi katı gübre dağıtma römorku. Biliyorsunuz son zamanlarda kimyasal gübre fiyatlarındaki maliyetlerin yüksek olması, artışların fazla olmasından dolayı e, ve çiftçilerimizin de aynı zamanda hayvancılık yapmalarından dolayı, hayvancılık yapan çiftçilerle iç içe olmalarından dolayı da hayvansal gübrelerin e, tarlada kullanılması amacıyla da katı gübre dağıtma römorkunu geliştirdik biz. E, bunun da yine hem bahçe tipleri mevcut. iki buçuk tondan başlayıp dört tona kadar olan farklı tonajlarda.
Şunu soralım hocam. Çünkü sorular bize de geliyor. Size de soru gelir. Kivi bahçeleri var biliyorsun. Bursa'da olsun, Karadeniz'de olsun çok yoğun şekilde gerçekten çok kaliteli kivi üretiliyor. Onlar içinde var mı? Onlar biliyorsunuz telli sistemde ve altına giren modeller var. Bu modellerde sizde var mı? Çünkü bu soru bana geleceği için sana size şimdiden soralım bunu.
Şimdi e, bu tür makinelerin üretimleri, üretimleri e, üretilen ürünlerin e, ekim aralıklarına, boyutlarına göre değişiyor. E, şu an bizim burada e, ürettiğimiz, bahçe tarımına yönelik ürettiğimiz katı gübre dağıtma römorku e, narenciye bahçelerinde limon, portakal, mandalin, e, zeytin gibi ha, onlar da e, mevcut.
Telli sistem için daha yapılacak ama. Var.
Ama eğer talep gelmesi durumunda gerek sera üretiminde olsun, gerekse kısa boylu bodur e, meyvelerin üretiminde olsun, o bölgelerde o arazi şartlarında kullanılacak talep olursa eğer o e, oralarda kullanılacak makinelerde tasarlanıp üretim aşamasına geçilebilir.
Evet. Çok güzel. Peki hocam e, bakıldığı zaman bütün ürünler kırmızı, orada mavi olmuş. Yani çok güzel bir renk evet. ambiyansı oldu. Hatta bize bordo mavi renkleri hatırlattı. Bu yönde de Mehmet Bey'e sizlere teşekkür ediyoruz. Güzel bir renk ambiyansı var.
Şimdi bunun bunun farklı bir şeyi var, özelliği var. Bu normalde bizim e, firmamızın rengi kırmızı renk.
Evet.
Fakat bu müşterimiz e, Niğde bölgesinin de çiftçilik yapan bir müşterimiz. Bunun traktörleri mavi olduğu için, New Holland olduğu için kendisi mavi özellikle özel istedi.
Bir özelliği yapabiliyoruz.
Tabii tabii çiftçinin e, istediği renklerde boyama yapabiliyoruz.
O, o da çok güzel.
Mesela John Deere e, traktörü olanlar yeşil istiyor. E, New Holland olanlar mavi istiyor. Case olanlar kırmızı istiyor.
Ha burada bir şey yapmıyoruz. Yani firma olarak e, müşteriyi memnun etmek için bunları yapabiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Ya tabii bizim ama standart rengimiz kırmızıdır. Fakat müşteri derse ki ben mavi istiyorum, yeşil istiyorum, sarı istiyorum. O şekilde de müşterimize yardımcı oluyoruz. Yani bizim standart.
Çok güzel bir de yani çünkü atıyorum bir tane olacak. Siz onun masrafını yapıyorsunuz, boyuyorsunuz.
Tabii tabii. Önemli olan burada müşterimizin e, memnun olması.
Çok güzel. Müşteri memnuniyet.
Her makineye baktığında İçinin açılması.
Çok
Kendi o rengi istedikten sonra bizim için sıkıntı yok. Sonuçta kırmızı boyamız da mevcut, sarı boyamız da mevcut, yeşil boyamız da mevcut. Hangisini isterse biz onu kullanırız.
O zaman biz e, bordo isteyeceğiz sizden diyelim şimdi.
Hay hay, tabii ki. <laughs>
<laughs> Ürünlerden bahsedelim isterseniz. Hangi ürünler var standımızdaki özel ürünler neler efendim?
Tabii. Biz ürettiğimiz ürünlerin bir kısmını buraya getirme imkanına sahibiz. Bir kısmını getirdik buraya. Ee, hani toprağa ilk ürün e, ekiminden önceki dönemden başlayacak olursak, e, mesela sırt yapma makinelerimiz var.
Evet.
Sırt yapma makinelerimiz nedir? Ee, özellikle e, mısır üretiminde yapan çiftçilerimiz, yer fıstığı üretimi yapan çiftçilerimiz sıraya ekim yaparlar.
Evet, pancarda.
Yani sırta ekim yaparlar.
Evet.
Sıraya ekili ürünlerin sırt ekim yöntemiyle e, ekilmesi. Bizim e, beş sıradan başlayıp on üç sıraya kadar olan beş, yedi, dokuz, on bir, on üç şeklinde giden sırt yapma makinelerimiz var. Burada da mevcut. E, bu sırtma yapma makinelerimiz önce toprak e, hazırlandıktan sonra e, ekime hazır hale getiriliyor. Ondan sonra e, mibzeri kullandığı mibzerin durumuna göre, e, kullandığı gübre makinesinin durumuna göre dört sıra, altı sıra, sekiz sıra şeklinde sırt makarası kullanıyor. O da yine burada mevcut. Sırt makarası kullanıyor.
Hemen yanımızda o da.
Evet. E, bundan sonra toprak ekime hazır hale geliyor. Ondan sonra e, mısırını, e, fıstığını artık hangi ürün ekiyorsa onu ekiyor.
Ekiyor.
Ondan sonra gübreleme aşamasına geliyor. Gübreleme aşamasına geldiğinde de e, gübreli çapa makineleri, hem çapa çeken hem gübre atan makineler ikiye ayrılıyor. Bir sabit modeller, ikincisi bağımsız modeller. Biz e, bunların bağımsız modellerin de kendi içerisinde yaylı, yaysız, tek şase, çift şase modelleri var. Gübreli, gübresiz modeller var. Bunların tüm e, çeşitleri mevcut. Hepsini üretiyoruz. beşli, yedili, dokuzlu, on birli, on üçlü şeklinde. Aynı şekilde sabit gübreli e, ara çapa makinelerinde de yaylı, yaysız modellerimiz var. Onlardan da üretimini yapıyoruz. Ee, bu ürettiğimiz gübreli çapalar vasıtasıyla da çiftçilerimiz gübrelerini at atabiliyorlar çok rahatlıkla.
Çapasını yapıyor.
Tabii çapasını yapıyor, gübresini atabiliyor. Ee, bizim özellikle Irak bölgesinde e, ve e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, sabit gübreli ara çapa makinelerimiz, yaylı gübreli ara çapa makinelerimiz çok sıklıkla kullanılıyor. E, o bölgeler biraz taşlı ve toprak arazi şartlarının sert olmasından kaynaklı yaylı modeller daha çok tercih ediliyor. Bizim e, bu ürettiğimiz makinelerden sabit gübreli, yaylı ve yaysız modeller de o bölgelerde yine çoklukla kullanılıyor. Bunun haricinde e, katı gübre römorklarından bahsettim. Bunun haricinde yine römork gruplarımız var. E, tek dingil, çift dingil, tandem, tır tipi dediğimiz römorklarımız var. iki tekerli, dört tekerli, altı tekerli şeklinde ve farklı tonajlarda. Bunlar dört tondan başlayıp yirmi beş tona kadar kapasiteli ürünler. Bunların da üretimleri mevcut.
Yani e, çiftçimiz römork grubunu da biz, römork, römorkunu da bizden alabilir, çapa grubunu da bizden alabilir, goble grubunda. Yani bizim ürün e, portföyümüz o kadar genişti. Bir çiftçi geldiği zaman yani kendi e, işinde kullanacağı ürünlerin yüzde seksenini bizden tedarik edebilir. Onun haricinde e, goble gruplarımız var. Goble gruplarında şu an altı farklı modelimiz var. E, tekerli, asılır tip, e, ortadan tekerli, arkadan tekerli, e, pistonlu şeklinde farklı tip goblelerimiz var. Bunlar da yine e, bu bizim bölgemizde olsun, Doğu Anadolu'da olsun e, çokça kullanılan ürünler. Ayrıca e, goble grubunda yurt dışı ihracatında iyi bir noktadayız. Yurt dışına yaptığımız ihracatın yüzde altmışlık bir kısmı goble grubu üzerine. Ee, yine üretim bandımıza baktığımızda helezon gruplarının e, elektrikli modellerinden Lombardi motorlu modellerine kadar e, ve farklı uzunluklarda, farklı çaplarda hepsi mevcut. E, hububatçılar özellikle bizim makinelerimizi tercih ederler bu konuda. E, tonajlı yüklü ürünler e, üretişi yaptıkları için, e, yüklemeleri yaptıkları için. E, ayrıca bahçe tarımına yönelik olarak da dal parçalamalarımız var. Çok iddialıyız bunda, dal parçalama makinelerinde. E, bunlarda da yine e, bahçenin durumuna göre, çiftçinin traktörünün gücüne göre yüz altmış beş santimden e, iki metre kırk santime kadar çift yönlü hidrolik kaydırmalı modellerimizin hepsi mevcut. Tek çift yönlü, tek yönlü <coughs> e, bölgenin ihtiyaçlarına göre hangi model isteniyorsa o modellerde üretim yapıyoruz.
Özellikle bu ürün Türkiye'nin her yerinde kullanılacak bir ürün.
Tabii ya,
Özellikle şu anda diyelim Marmara'da, burada da var. Ege'nin bir tarafında zeytin toplanıyor.
evet.
Ve zeytinde de dal parçalamama, bildiğim için ot parçalamak için de kullanıyor vatandaş.
Tabii tabii.
Yani çünkü biliyorsunuz zeytin kış meyvesi, e, haliyle toplanırken yaygılara yapıyorlar, çamur oluyor.
Evet. Evet.
Ama bunu kullanan vatandaşları ben gördüm. Tarla cillop gibi oluyor. Yani e, asfalt gibi, sadece otlar parçalanmış, çamur da olmuyor.
Evet.
Burada da kullanılıyor. Bu ürün yelpazesi çok geniş.
Şimdi çok ilginç bir makine. Yani e, önceden e, bu makineler yapılmadan, piyasaya sürülmeden önce e, bahçe budamaları yapılıyordu. Budanan dallar yakılıyordu. E, hem doğa kirliliği hem ayrı bir işçilik. Şimdi bu dallar e, toplanıyor. Bu makineler vasıtasıyla parçalanıyor, talaş haline getiriyor. Aynı zamanda da e, biyolojik gübre oluyor.
Gübre oluyor. Toprağı havalı.
E, toprak hava alıyor, toprak biyolojik gübre oluyor. Bunu e, mısır için sap parçalama olarak kullanılıyor, patlıcan tarlalarında kullanılıyor, narenciye bahçelerinde kullanılıyor, zeytinde, kayısıda tüm dallar aklınıza ne geliyorsa e, bahçe tarımı ile ilgili hepsinde bu dalların parçalanmasıyla ilgili kullanılabilen bir makine. E, aynı şekilde burada rotovatörümüz var. Rotovatörler de yine hem bahçe grubunda rotovatör üretimimiz var hem de tarla grubunda rotovatör üretimimiz var. E, bunlarda da yine traktör gücüne, tarla durumuna göre yüz altmış beş santimden başlayıp üç metre on beş santime kadar merdaneli merdanesiz mod-, modeller olmak üzere e, rotavatör grubunda da e, üretimlerimiz mevcut. Yine aynı şekilde kültivatör grubunda e, İç Anadolu bölgesinde çokça fazla kullanılır. E, kültivatörlerimiz gayet kaliteli e, ve bölgenin ihtiyaçlarına göre, yani üç sıralı da var, on yedi sıralı da var. Aynı şekilde patlatma için de aynı şey geçerli. Patlatma çizel grubun, grubunda bunlarda da merdaneli, merdanesiz modeller olarak üretimlerimiz mevcut. Ayrıca e, bizim e, çok uzun yıllardır, otuz belki otuz beş yıldır, e, kırk yıldır ürettiğimiz e, santrifüj pompalarımız var. E, sulama pompalarımız.
O da olmazsa olmaz değil mi? Her fuarda görüyorum ben, değil mi?
E, tabii olmazsa olmaz. Bizim ata dede yadigarımız derler ya, onun gibi bizim ilk göz ağrımız.
İlk ürün yani değil mi? Tabii.
Ondan dolayı e,
Lokomotif diyebiliriz değil mi? Zamanın lokomotifiydi.
zamanın lokomotifi.
Evet.
E, şimdi e, altı inç, beş inç, altı inç, sekiz inç şeklinde e, tarımsal sulama pompası, santrifüj pompa üretimlerimiz de mevcut. E, bununla birlikte e, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde havalandırma fanları dediğimiz buğday depolarında mesela çiftçi üç yüz ton buğday almış veya mısır almış, bunu deposuna koymuş.
Evet.
Bunun havalandırılmazsa, havalandırması yapılmazsa e, bu nemlenecek, kuruma sıkıntı olarak çürüyecek. Onun için de mesela havalandırma fanları üretimlerimiz mevcut. Havalandırma fanları da yapıyoruz. Tekli dip kazanlar, üç sıralı, beş sıralı, yedi sıralı merdaneli, merdanesiz modeller olarak da dip kazan grubunda da üretimlerimiz mevcut. Yani şunu toparlayacak olursak şöyle söyleyebilirim. Bir çiftçinin ihtiyaç duyduğu tarım, tar- traktör hariç <laughs> hemen hemen yüzde seksenini biz fabrikada üretiyoruz.
Traktör hariç her şey bizde vardı.
Bizim ürünlerimizden bunları karşılayabilirler.
İnşallah traktörü de yaparız yakın zamanda. Mehmet Bey'e buradan selamlar söyleyelim.
<laughs> O yani o tabii ciddi bir iş, yapılabilir.
Yapar yani. Ya yapılmayacak bir şey değil yani. Yapılır. Yeter ki imkanlar sağlansın. Destek verilsin. Dev, yani destekle yapılabilir bunlar.
Ee, yapılabilir tabii ama ciddi bir iş. İnşallah diyelim, hedefimiz olsun.
İnşallah. Evet.
İnşallah onları da yaparız diyelim.
Peki son olarak hocam buradan Türk çiftçisine Sissan Tarım Makineleri olarak neler söylersiniz?
Ya bizler yıllardan beri e, Türk çiftçisine hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Gerçekten bu işin en güzel yanı e, çiftçimize hizmet etmek, üreticiye hizmet etmek. Biz tüketiciye hizmet etmiyoruz. Biz üreticiye hizmet ediyoruz. Bizim ürettiğimiz mallar başka bir üretici grup tarafından kullanılıyor. Onlar da üretimde bunu kullanıyorlar. Bu sonra tüketiciye gidiyor ama bu çok ciddi bir e, emek ve ciddi bir iş.
Sonra tüketiciye gidiyor. <laughs> Gerçek.
E, gerçekten şöyle yatırım maliyetlerine baktığımız zaman, yaptığımız işe baktığımız zaman, çalıştırdığımız iş sayılarına baktığımız zaman yani bu kadar emek Gerçekten böyle bir tatminle e, severek olur.
Severek olur değil mi?
Böyle bir tatmin getirmezse zaten e, bu yaptığınız işin bir anlamı yok. Biz e, en büyük şeyimiz bizim e, tatmin kaynağımız Türk çiftçisine hizmet ediyor olmak. Kaliteli ürünler yaparak, çiftçimizin istediği ürünler yaparak onlara e, hizmet ediyor olmak. Dolayısıyla biz e, yıllardan beri Sissan Makine olarak hem kendimizi geliştirme, geliştirerek hem çiftçilerimizin taleplerini dikkate alarak e, çiftçimize hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Büyük mutluluk duyuyoruz. Ümit ediyorum ki çiftçiler de bizim makinelerimizden e, kullanmaktan e, memnunlardır, mutluluk duyuyorlardır. Biz bize gelen dönütlerden bunları anlıyoruz. E, bu vesileyle de e, bizim ürünlerimizi kullanan, kullanmayan, bizim ürünlerimizi e, takdir eden, etmeyen herkese, önerileri olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, Adana Tarım Fuarı vesilesiyle de beş gün sürecek olan bu fuarımıza e, çiftçilerimizin hepsini bekliyoruz. Standımıza bekliyoruz. Makinelerimizi gelsinler, görsünler, incelesinler. Önerileri varsa biz bunları açığız. Önerilerini dikkate alırız. Ee, bundan dolayı da e, yıllardan beri bizi ekranlar aracılığıyla müşterilerimizle, izleyicilerimizle buluşturduğunuz için de siz Köy T V ailesine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gerçekten işinizi ehli olarak yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli Köy T V izleyenleri, Sissan Tarım Makinelerinden e, Doktor Mehmet İsmailoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu fuarımız farklı bir standta devam edecek.